Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ramazan pidesi yapıyoruz. E, un, su, tuz, maya, çok az da şekerle yapacağım. Herkesin evde kolaylıkla hazırlayabileceği bir tarif. iki buçuk su bardağı ılık su, bir paket instant kuru maya ya da yarım paket yaş maya kullanabilirsiniz. bir çay kaşığı kadar şeker koydum. Azar azar da un ekleyeceğim. İlk etapta üç su bardağı un koydum. Şöyle yaklaşık iki çay, iki tatlı kaşığı kadar da tuz koyacağım. iki silme tatlı kaşığı diyebiliriz. Şimdi biraz karıştıralım. Mutfak şefi sadece işinizi kolaylaştırır. Yani elinizle yoğurduğunuzda şöyle en az bir on dakika kadar hamuru yoğurursanız yine çok güzel bir sonuca ulaşırsınız. Şimdi ben buna biraz daha un ekleyeceğim. Ve e, makinayla yoğurduğum için aşağı yukarı beş dakika boyunca yoğurma işlemini gerçekleştireceğim. Şu an beş su bardağı un koymuş oldum. beş buçuk su bardağı kadar un kullandım. Pide hamuru çok yumuşak olması gerekiyor. Biraz böyle hafif ele yapışkan olabilir. Şimdi üzerini kapatacağım ve mayalandırmaya bırakacağım. Hamurumuz çok güzel bir şekilde mayalandı. Böyle biraz ele yapışkan, oldukça yumuşak bir hamur. Şöyle o yüzden unlayarak devam edeceğim. Önce hamuru şöyle biraz yoğurup maya kokusunu çıkarmak istiyorum. Şimdi hamuru dört eşit parçaya böleceğim. İsterseniz bir tane kocaman bir pide yapabilirsiniz. Ya da ikiye bölebilirsiniz. Ya da böyle benim yaptığım gibi dört tane daha küçük boy pide yapabilirsiniz. Bunları beze beze yapıp mayalandırmaya bırakacağım. İki tane fırın tepsisine pişirme kağıdı serdim. Şöyle üzerine biraz galeta unu serpeceğim. Şöyle dört beze yaptığım hamuru fırın tepsisine alıyorum. Şimdi biraz elimle bastıracağım. Sonra mayalanmaya bırakacağım.
Ve üzerini mutlaka kapatıyorum kabuk tutmaması için. En az kırk beş dakika, bir saat kadar böyle tepside mayalandırmaya bırakacağım. Hamurlar tepside çok güzel mayalandı. Şimdi üzerine bir tane yumurtayı çırptım. Onu süreceğim. İki tepsiyi ayrı ayrı pişireceğim. Fırını da kesinlikle bir on on beş dakika öncesinde açmak, iyice ısıtmak gerekiyor. Fırınızı son dereceye getirin. Yani iki yüz kırk iki yüz elli dereceye getirin. Ve on on beş dakika boyunca ısıtın. Üzerine biraz çörekotu, biraz da susam atacağım. Kavrulmuş susam veya beyaz susam kullanabilirsiniz. Yani tepsiye aldıktan sonra bir kırk beş dakika, şekil verdikten sonra da bir on beş dakika kadar tepside mayalandırmaya bırakıyorum. Sonra da fırına gönderiyorum. Bir ölçüyle böyle dört tane küçük boy pideler yaptım. Gerçekten çok güzel oldu. Tam fırından alınanlar gibi. Şöyle altı da çok güzel pişti.
Siz de böyle sahura, iftara sıcacık pideler hazırlayabilirsiniz. Ya da pideleri buzdolabında birkaç gün boyunca tutup sonrasında ısıtıp birçok şekilde değerlendirebilirsiniz. Bu tarif en basit, en yalın haliyle ve en orijinal haliyle. Umarım deneyenler de beğenir. Hazırlaması da gayet kolay. Ramazan boyunca yapabileceğiniz çok basit bir tarif. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Deneyenlerden de yorumlarınızı bekliyorum. E, yoruma bir kalp bırakmayı unutmayın. Beğendiyseniz de videoyu beğenmeyi unutmayın. E, yeniden yeni tariflerle görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.